Öldür bak şu petliyi. Şu önüne geçen ben.
Öldüreceğim.
Önüne geçen bak. Senin için siper oluyorum. Öldür. Senin için siper oluyorum, öldür. Hop. Senin için siper oldum bak. Hayt. Hayt. Aa, beni öldürdü bak. Ha, yine vuramadım.
Baba sen ölmedin değil mi?
Ölmedim daha, karşılıklı atışıyoruz. Aha vurdum.
Bum.
Ha, geber.
Jack Boring.
Evet, merhaba arkadaşlar. Sirac'ın dünyasına hoş geldiniz.
Bir de.
Oha. Açılır açılmaz şerif oldum Sirac.
Ana ben normal oldum ya. Uçacak. Ben uçacağım.
Dur bakalım, ben hemen şerif oldum Sirac.
Ben uçacağım. Ben uçacağım. Uçacağım.
Oğlum ben şerif oldum hemen. Nerede?
Katil olursa hemen gösteririm.
Tamam.
Şerif abi yanıma gelir misin?
Oğlum ben neredeyim kendim bile bilmiyorum. Ha sen oradasın, tamam.
Altına topluyorum.
O kız duruyor. Aha.
Allah'ım! Buyurun bakayım.
O, o mu lan?
Geriye gitsen geri gidenler şerif olmalı.
Oğlum dur bir. Belki.
Ben taklımına füze atacağım. <laughs> Vos. Bana yakına gelen katildi.
Dur bir oğlum, yakına gelen de hiç kimse yakınıma gelmiyor. Herkes altın topluyor.
Ben o zaman altın. Ama anında yakalayabilirler böyle yanına koşturana hemen sık, tamam mı?
Tamam.
Sana doğru koşturan.
Gelen olursa sıkacağım.
Ya, silahını çekme ama.
Hangisi katil acaba?
Benim yanımdaki katil olabilir. Kaç kaç. <gasps> Babacım bu bana doğru geliyor.
Ha. Ya hiçbir şey yapmıyor Sirac.
Ama öyle arasından biri katil olabilir. Ben şu an on bir tane altın topladım. Çok altınım var benim. Katil hala buraya gelmedi.
Ha, gelmedi oğlum.
Öyle dolanıyor. Sadece buraya şerif geldi.
Aha. Aha.
Kim? Nasıl bile?
Şu işte karşıdaki. Çekil lan bir ortadan.
Çekildim. Şerif abi sen kaç.
Oğlum bir dur.
Kaç o zaman kaç. Kaçamıyorum da. Allah oymuş.
Hay silahına be.
Kaç kaç.
Anam kaçırdım yine.
Ha, yine vuramadım.
Baba sen ölmedin değil mi?
Ölmedim daha, karşılıklı atışıyoruz. Aha vurdum.
Boom.
Ha geber.
Jack Point. Dur ona.
Geber lan. Dış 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 dış.
Ona artistlik yapayım dur.
Öldürdük. Zor öldürdük ama ya.
Ben on sekiz tane altın topladım. Benim altınım kaç? Bu benim altınım bayağı bir çok.
İyi. Şimdi bakalım ne olacağız. İlk elden hemen şerif olduk Sirac. Katil şerif oyunu bu.
Ben ben olmadım. Ben olmadım.
Sen sadece insan mı olmak istiyorsun?
İnsan oldum sadece. Ne yapacağım? Baba ben şurada durduğumda katil de olabiliyorum. Hatta üstünde durduğumda. İnşallah katil olmam.
Hadi oyun oynayalım. Oy dari nari dari dari dari. Alay çekiyoruz bak.
Baba bak karşılayım ben.
Cıstık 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 cıstık. Bakalım şimdi ne olacağız Sirac? Ha, insan oldun Sirac.
Ben de insanım.
Ben senin peşindeyim. Lan ne yapıyor mutfakta? Karnım mı acıktı?
Babacığım biraz sesin garip geliyor.
Bu ne yapıyor la? Ben de öldü sandım, ters duruyor. Sirac ölen kalan var mı be?
<gasps> Allah'ım!
Bıçak mı var elinde?
Bıçak vardı.
Kaç kaç kaç. Yeşille kaç. Kaç kaç.
Allah! O şerifmiş lan adam.
Şerif. Lan oğlum bıçağla silahı karıştırıyor musun sen de?
Babacığım sık şuna.
Oğlum şerifi mi öldüreceğiz?
Sık sık sık. Bu katil.
Aha. Allah. Allah. Gel lan buraya. Bir dakika dur. Lan dur. Dur vuramadım. Gel lan buraya. Bekle dur.
Allah'ım katil.
Ah be vurdu ya. Vuramadım ya.
Katili insan.
Şimdi bakalım ne olacağız. Şimdi yine mi insan? Aynen yine insan. Devam.
Babacığım ben sana söyleyeyim katil oldum.
Katil mi oldun?
Ha. Ah, aynen katil oldum.
Tamam beni öldürme tamam. O benim Sirac git. Sirac git.
Ya bir tane.
Oğlum manyak mısın? Git bak bir, bir sürü adam var burada.
Babacığım. Makine yalan söylemez.
Tamam git onları öldür. Anam anam biri silah ateş ediyor Sirac sen. Biri sana ateş ediyor. O silah ateş edeni öldür.
Nerede ki o?
Şurada bak evin içinde bir tane adam var Sirac. Gir şuraya öldür. Bak gel gel burada bak. Gir.
Burada mı?
Ha orada gir öldür onu.
Bu musun lan?
Oğlum sen öldüresiye adam kaçtı ya.
Wow. Nerede lan adam?
Oğlum, oğlum daha adam nerede mi diyorsun sen? Her yerinde adam geziyor.
Ha.
Bak yukarıya çık. iki kişi var.
Bakalım.
Öldür gari onları.
Merhaba.
Sen yukarı çıkamadın ki daha.
Merhaba.
Ha, birini öldürdün. Ana onu onu öldür.
Allah!
O, o petliyi öldür bak, şu petliyi. Şu önüne geçen ben.
Öldüreceğim.
Önüne geçen bak. Senin için siper oluyorum. Öldür. Senin için siper oluyorum, öldür. Hop. Senin için siper oldum bak. Hayt. Hayt. Aa, beni öldürdü bak. <laughs> Senin için öldüm bak Sirac. Neredesin? Öldürdün mü onu?
Öldürdüm. Bunu, bunun yanında durayım mı?
Adam bana kızmıştır gari. <laughs> Ne yapıyor bu manyak diye.
Selamun aleyküm. Dur şurada.
Oğlum niye öyle duruyorsun? Yukarıya çıksana. Bak adam seni bek.
Dur, adama bıçak atacağım.
Nasıl atıyor?
Ben şuradan.
Atıyor mu? Atmıyor ki.
Dur bir daha atayım. Merhaba. Alamazsın onu kardeşim. Hmm, geliyorum.
Atladı atladı, silahını aldı, silahını aldı. Niye?
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Vuracak, zıplak, sağ sol yap, sağ sol yap. Ee, öldü Sirac. Olsun, bir şey olmaz. Ama ben seni korudum, gördün değil mi Sirac? Senin için kurşunların önüne atladım Sirac.
Babacım ben bu değilim, buyum. Böyle bir adamım.
Tamam bir şey olmaz. Adam bana kızıyor.
Çok kişi öldürdüm.
Ha bak gel gel. Gel oynayalım tamam. Oo biz oynarız canım.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Yeni oyun, yeni şans Sirac. Bakalım ne olacağım. Ben katil olamadım bak. Şerif oldum da.
Fara böze kuşa far. Babacım bak şimdi. Bak bak.
Ha.
Fara böze kuşa bak.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Ne yapıyor?
Aman yine insan yine insan Sirac ben.
Aman yine insan yine insan ben. Babacım çok az oldum. <coughs> Şaka yaptım.
Acaba hangisi?
Baba silah sesim biraz garip geliyor.
O onu takip etti.
Babacım bak, katil olduğumuzu kimseye söylemeyeceğiz. Telefonuna bakma. Tamam mı?
Bu mal gibi duruyor.
Ha? Dolabın içine de girmiyor.
Hop bak girdim dolabın içine.
Ben seni öldürmeye geldim. Katilim çünkü.
Sen katil misin?
Şaka katil.
Hadi lan. Çıkartçı. Oğlum bu adama ne olmuş? Polis. Aha. Dur lan. Şunu alabiliyoruz mu?
Anam bu adamı öldürdük de ne yapıyor ya?
Polis. Polis M R çekiliyor.
Babacığım bu adam beni takip ediyor. Katil olabilir. Heh, takip etmiyor.
Aa öldürdü lan.
Victory!
Şuymuş bak sirac katil. Hadi bakalım. Şimdi ne olacağız?
Babacığım baksana ben neredeyim?
Bak adam yukarıya oturmuş adamın yanına. Hadi bu sefer olalım artık ya. Yeter ya.
Olmayalım olmayalım. O, baba anlamış baba.
Ha, şerif oldum ben.
Oo!
Şerif oldum ben sirac.
Ben olmadım hiçbir şey.
Sen olursan söyle bana. Anam anam.
Baba beni öldü. Lütfen benim hayatımı yaşatma.
Sen, o, o.
Lütfen.
Oğlum seni niye öldürem? Sen
Ama lütfen benim hayatımı yaşatma. Lütfen.
olmaz. Sana kıyamam. Seni öldüremem ben.
Lütfen benim hayatımızı yaşatma ama.
Sen git de şeyi bul.
Katil.
Katili bul.
Niye katilin üstüne öleyim mi?
Anam anam bu niye beni takip ediyor ya? Oğlum akıllı ol bak.
Baba ben yerimi, ben çok iyi yer buldum.
Allah! <gasps> Lan iki kişiyi birden kesti. Tüh!
Çıktım ben.
Vay hadi vay. Tamam hadi biz de çıkıyoruz artık, oynamıyoruz. Hadi bakalım bay bay diyelim.
Bye bye.
Hadi hoşçakalın.
Hoşçakalın.